Reklamlar.
Anadolu R T V ekranlarından herkese mutlu günler efendim. Sizi takip ediyoruz programıyla yeniden karşınızdayız. Ben Şeyma Atar. Her hafta olduğu gibi yine bugün de sosyal medyanın gündemini ele alacağız diyelim. Kayseri'den ve çevre illerdeki siyasetçilerin sosyal medya paylaşımlarına göz gezdireceğiz dedik ve Kayseri'den başlayalım. Kayseri Valisi Gökmen Çiçek'in sosyal medya hesabına baktığımız zaman Pınarbaşı Kadın Kooperatifi açıldı diyor. İlçemizde daha önce bölge trafik olarak kullanılan binayı Pınarbaşı'nın çalışkan kadınlarına tahsis ettik. Kaymakamlık ve Pınarbaşı Belediyesi de binanın tadilatını yaptı. Kadınlarımıza şimdiden destan yazdı, üretime ve satışlara başladı. Harika diyor Gökmen Çiçek. Diğer bir paylaşımdaysa e, vatandaşları İncesu Arasta Çarşısı'nı e, çarşısına davet etti. Biliyorsunuz ki orası da bir tadilattaydı, yenilendi. Yenilenen haliyle sizleri bekliyor diyor Gökmen Çiçek. Eee Ondan sonra bu paylaşımın altına gelen yorumlara da dilerseniz göz bakalım. Ee, Bugüne kadar onlarca vali geldi gitti ancak hiçbirisi kısa zamanda sizin gibi güzel şeyler için istekli olmadı Sayın Vali Bey. Allah nice güzel işler yaptırmayı nasip eylesin. Kahvaltıya bekleriz Sayın Valinin nacizane saygılar diyor Turhan. Evet, e, devam ediyoruz. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın paylaşımına bakalım. E, bugün maalesef ki Kayseri'ye şehit ateşi düştü. Şehidimiz var diyor. Rize'de görevi başında geçirdiği talihsiz trafik kazasında şehadete yürüyen hemşehrimiz Jandarma Uzman Çavuş Osman Özsoy'a Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve yakınlarına başsağlığı ve sabırlar dilerim diyor. Aziz Türk milletinin başı sağ olsun ifadelerini kullandı. Evet, e, şehidimiz Jandarma Uzman Çavuş Osman Özsoy Rize'de düzenlenen, bugün Rize'de düzenlenen törenin ardından e, Kayseri'ye getirilecek ve Kayseri'de, Kayseri'nin Develi ilçesinde de toprağa e, ailesi e, Develi'de şehidimizin ve Kayseri'de toprağa verilecek yarın. E, kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Şehidimize, yakınlarına ve tüm e, milletimize de başsağlığı diliyoruz. Diğer bir paylaşımına bakalım. Başkan Memduh Büyükkılıç muhteşem bir pazar gününde Erciyes'in eteklerinde yeşil ile mavinin buluştuğu noktada sizleri doğa harikası bir yer bekliyor. Alıç, Kuşburnu ve Gineburnu'nun kırmızıya büründüğü Orta Seki ormanlarında bol, bol oksijen, bol yeşil ve enfes manzara, doğa ve bisiklet severler başta olmak üzere tüm Kayserililere her hafta sonu unutulmaz bir gün yaşatıyor demiş. Ve şimdi de Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu'nun Instagram hesabına geldik. Hisarcı, Kıranardı, Mimar Sinan, Engelliler Sitesi ve Subaşı Küçük Bürüngüz mahalle buluşmalarımızda yine birbirinden keyifli hatıralar biriktirdik. İyi ki kardeşliğimiz var, iyi ki Melikgazi var. E, Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın da Ali Dağı üç yüz altmışta incelemelerde bulundu. Yavrularımız da hayvan sevgisini aşılamak hem de eğlenceli vakit geçirmelerini sağlamak amacıyla hayata geçirdiğimiz mini çiftlikteyiz. Yavrularımızın can dostlarımıza olan ilgi, sevgi ve şefkati görülmeye değerdi. Mutlu oldular. Bizler de mutlu olduk ifadelerine yer verdi. Ee, bu arada Hikmet Cıngıllıoğlu Anaokulu'nun açılış törenine de katıldı. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, önceliğimiz eğitim, mülkiyeti belediyemize ait arsa üzerine hayırsever büyüklerimiz Hatice İzzet Bayraktar tarafından yaptırılan anaokulunun açılış törenini gerçekleştirdik. Eğitim camiamıza hayırlı olsun diyor. Şimdi ise ee, Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz'ün paylaşımına bakalım. Değerli eczacı meslektaşlarım, sağlık hizmetlerimizin vazgeçilmez emektarı, vatandaşlarımızın ailesinin birer parçası eczacılarımızın yirmi beş Eylül Dünya Eczacılar Günü'nü kutluyorum. Hayırlı ve bereketli çalışmalar diliyorum dedi.
Hemen diğer bir paylaşımdaysa Ekinözü Belediye Başkanı'na ziyarette bulundu Mustafa Açıkgöz, gençlerimizle buluştuk diyor. Gençlerimizin lideri, arkadaşı, onların varsa sıkıntısını çözecek olan tek lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Gençlerimiz de seninleyiz Erdoğan diyor, dedi. Şimdi ise Nevşehir AK Parti Nevşehir Milletvekili Yücel Menekşe'nin paylaşımına bakıyoruz. Ailemiz AK Parti Afşin İlçe Başkanlığımızdayız. Afşin İlçe Başkanımız İsmail Safi ev sahipliğinde Kahramanmaraş İl Başkan Yardımcımız Cüneyt Doğan, Belediye Başkanımız Mehmet Fatih Güven'le birlikte üç kademe başkanlarımız ve yönetim kurulu arkadaşlarımızla bir araya gelip gündeme dair konuların istişare yaparak hedef iki bin yirmi üç dedik. Durmak yok, yola devam diyor Yücel Menekşe. C H P Milletvekili Faruk Sarıarslan, yeni yasama yılı öncesi T B M M C H P grubu olarak Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu Başkanlığı'nda ülke gündemini ve sorunların çözümleriyle ilgili neler yapılacağını planladığımız üç gün süren İzmir Seferihisar kampımız sona erdi. Şimdi e, Niğde'ye uzanacağız. Ee, AK Parti Niğde Milletvekili Selim Gültekin'in paylaşımına bakalım. Genel merkezimizin düzenlemiş olduğu iki bin yirmi üçe doğru şehir buluşmaları kapsamında Şairler Diyarı Kahramanmaraş'tayız. Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Profesör Doktor Vahit Kirişçi ile istişare ve değerlendirme toplantımızı gerçekleştirdik. Kahramanmaraş Sular Akademi Hastanesi sahibi Sayın Kurtuluş Sular Beyefendi'yi ziyaret ettik. Türkoğlu ilçesinde de Belediye Başkanı Sayın Osman Okumuş'u ziyaret ettiler. Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Orhan Çomruk ve Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Muhtar Deniz'i de aynı zamanda ziyarette bulundular. İlçe Başkanı Sayın Feyzettin Okumuş ve teşkilat mensupları esnaflara da ziyaret etti, hayırlı işler dilediler. Bunun yanı sıra da AK Parti İl, İl Başkan, İlçe Başkanlığı'na da e, ziyarette bulundular ve ak kadrolar olarak yorulmadan aşkla çalışmaya devam edeceğiz diyor Selim Gültekin. Aksaray'a uzanıyoruz. Aksaray Milletvekili Ramazan Kaşlı, Nevşehir Avanos Kozaklı Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin e, talimatıyla adım adım iki bin yirmi üç ilçe ilçe anlatma ve aydınlatma temalı M H P ilçe ziyaretlerimiz kapsamında Genel Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Filiz Kılıç, M Y K üyemiz Emrullah Türe, M D K üyemiz Emin Alper Öztürk, Nevşehir İl Başkanımız İlhan Kaya, Avanos Kozaklı İlçe Başkanlarımız ve teşkilat mensuplarımızla birlikte Nevşehir ili Avanos ve Kozaklı ilçe teşkilatlarımızın müşterek ev sahipliğinde belediye başkanlarımız, muhtarlarımız, S T K başkanları, ülküdaşlarımız ve vatandaşlarımızla bir araya gelerek salon toplantılarımızı gerçekleştirdik.
Toplantımıza müteakip esnaflarımızı iş yerlerinde ziyaret edip hasbihal ederek sorun, sıkıntı ve taleplerini dinledik. Rabbim birliğimizi ve dirliğimizi daim kılsın inşallah diyor Ramazan Kaşlı. Şimdi ise Kırşehir, AK Parti Kırşehir Milletvekili Mustafa Kendirli'nin, Kendirli'nin paylaşımına bakalım. Diş doktorlarından Binnaz ve Adem Arslan'ın öncülüğünde hemşehrilerimizin hizmetine sunulan ve dört diş hekimiyle hizmet verecek olan Vizyon Diş Kliniği'nin açılışını gerçekleştirdik. Hayırlı uğurlu olsun, bol kazançlı, e, hayırlı uğurlu olsun ifadelerine yer verdi. Şimdi ise biraz da e, Twitter'a bakalım. E, Ö S Y M'den az önce e, bilgi geldi. Hemen de onu e, aktaralım. Ö S Y M e, iki bin yirmi iki K P S S lisans alan bilgisi oturumlarının temel soru kitapçıkları ve cevap anahtarları yayımlandı diyerek e, tweette bulunmuş yaklaşık on üç dakika önce. Bunun da bilgisini sizlerle paylaşmış olalım. Şimdi e, gündem olan konulara bakacağız. E, iki bin yirmi iki K P S S iptal edilsin. E, Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz ki lisans sınavı yapıldı yeniden ve o gün sınav yapıldı yapılalı maalesef ki gündemden düşmüyor. iki bin yirmi iki K P S S lisans sınavı devamlı iptal edilsin, e, denetlensin diye tweetler atılıyor. E, yak, e, dün ya da diğer iki gün önce e, bir kurumun e, hocası, tarih hocasıyla bağlantı gerçekleştiren Şanlıurfa'dan e, lisans sınavına katılan, e, hemşirelik okuyan bir arkadaşımız Salih e, bir iddiada bulundu. E, ikisinin de e, kitapçıklardan ikisinin e, jelatininin tamamen çıkartıldığını ve önündeki arkadaşına ve kendisine jelatinsiz e, sınav kağıtlarının verildiğini iddia etti. Bunun üzerine de e, birçok e, Twitter'da e, tweetler açıldı ki iki bin yirmi iki K P S S iptal edilsin, e, denetlensin, işte jelatinler açık, hakkımız yeniyor gibi e, paylaşımlarda bulunuldu. Hatta sanırım şöyle ki jelatin e, koparılıp açık verildiği takdirde e, sınavın tamamen iptal edilmesi gerekiliyordu. Bu kural olarak var aslında. E, bunun üzerine de Ö S Y M e, bu e, kitapları dağıtan e, hocanın e, tamamen dosya içerisindeyken, dos, e, yani bir e, nasıl anlatalım, tamamen poşeti, yani tüm kitapların olduğu poşeti yırtarken yanlışlıkla hataen e, yırtıldığını, o iki kitapçığında hataen yırtıldığını söyledi. Bunun üzerine de Twitter'da yine e, tweetler atıldı. Bir bakalım isterseniz.
Ee, bir kullanıcı K P S S'ye giren bu kadar insansınız, hala Ö S Y M'nin hatayen açılmıştır açıklamasının ne anlama geldiğini bile anlamıyorsunuz. Ö S Y M diyor ki gözetmen olan kişi poşetlerin yırtılarak dağıtılacağını düşünmüş, iki kitapçık poşeti yırtmış, sonra da hatasından dönmüş diyor. Ee, Nergis, Sayın Cumhurbaşkanım on sekiz Eylül'de yapılan sınavın incelenmesini istiyoruz. Birçok iddialar var, lütfen gençlere yardımcı olun diyor. Ee, Mehmet Ahmet Sosyal Bilgilerse Ramazan Yetkin Hoca'nın Salih'le yaptığı canlı yayını elliye yakın milletvekili ve avukat izliyordu. Demem o ki ne onlara e, ne oldu onlara, garibim Salih sinerken onlarda mı sindi? Sefa İnce, ülkemizde muhalefet düzgün muhalefetliğini yapsa zaten şu an bu durumların içinde olmazdık. Sesimizi duyarlardı. Bizim muhalefetimiz anca olmayan şeyler üzerinden çamur atsın, karalama kampanyası başlatsın diyor Sefa İnce. Bir kullanıcının yine tweetine bakalım. Bu olaydan sonra biz öğretmen zümreleri olarak siyasiler kapımıza geleceksiniz ya hani oy almaya, bu suskunluğunuzda biz beynen hapse attığınızı söyleyeceğiz sizlere. Farkındaysanız açık kitapçık iddiasında bulunan bir tek Salih değildi. Diğerlerinin iddiaları neden dikkate alınmıyor? İş Salih'le bitiyor mu diye sormuş. Çetinse hatayen açılan kitapların görüntülerini istiyoruz. Bu bizim en doğal hakkımız. Lütfen olayı Devlet Denetleme Kurulu denetlesin. Zira geçen sınavda iki saat içinde Ö S Y M açıklama yaptı. Birkaç gün sonra sınav iptali yaşadık diyor. Ne güven kaldı ne de uğraşacak hal diyor Kübra. Haksızlığa göz yumacağız. Bizler bu sınava gece gündüz çalıştık, aylarımızı verdik ve fazla bir şey değil. Sadece emeğimizin karşılığını içimiz rahat bir şekilde almak istiyoruz diyor.
Gözetmenin iki tane kitapçık poşetini hatayen yırttıktan sonra tutanak tutmamış olması bile bu sınavın bazı hususlarında derinlemesine incelenmesini gerektirmez mi? O kadar sınava girdik, herhangi bir gözetmenin kitapçık poşetini hatayen yırttığına şahit olmadık, diyor. Bazıları da benim yanlış yaptığım soruları da Ö S Y M hatayen, hatayen olarak sayarsın gibi birçok tweetler atıldı. Yaklaşık otuz üç bin, otuz dört virgül dört bin tweet var. Gün geçtikçe de artıyor. Gündemden düşeceğini de e, uzun süre gündemde kalacağını da ben düşünüyorum diyelim. Ve burada da programımızı noktalıyoruz. E, Perşembe günü saat onu gösterdiğinde bizler yine Anadolu R T V ekranlarında olacağız diyelim. E, mutlu bir gün geçirmenizi diliyorum efendim. Sağlıcakla kalın.
Merkezi Nevşehir'de bulunan, ürettiği patates ve tohumlar ile dünyaya da açılan Doğa Tohumculuk, bin dokuz yüz doksan beş yılında girdiği bu sektörde birinciliğe oturdu. Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı Yakup Karahan'ın yaptığı bu firma, profesyonel ekip ile uzun uğraşlar sonucu Türkiye'nin ilk ve tek yerli patates tohumunu üretti. Bu tohumun tanıtımı içinse İzmir'in Ödemiş ilçesine bağlı Gireli köyünden Mehmet Gördesi'nin tarlasında tarla günü yapıldı. Tarım sektörünün önemli temsilcileri ve çok sayıda çiftçinin katılım gösterdiği bu dev etkinliğe Nevşehir'den de patates üreticileri katılım gösterdi. En uygun çeşit, en güvenilir tohum için Doğa Tohumculuk. Yapılan bu etkinliğe tüm çiftçiliğe davet eden Yönetim Kurulu Başkanı Yakup Karahan, Türkiye'nin ilk yerli patates çeşitlerini tanıttığı Doğa Tohumculuk Tarla Günü'nde sizleri de görmekten onur duyarız. Patates üretmeye bin dokuz yüz doksan beş yılında başladık. Seneler boyunca ülkemizin iklim ve toprak yapısını çok iyi tanıdık. Aynı zamanda pazarın ihtiyaçlarını birebir tecrübe ettik. Bu tecrübelerimizle ülkemizin patates üreticileri ve sanayi sektörü için en uygun çeşidi ıslah ettik. Ar ge yatırımlarımız ve teknik bilgimiz ile çiftçiye ve üreticiye kazandıracak en güvenilir tohumu ürettik dedi. Bu anlamda İzmir Ödemiş ilçesine bağlı Gereli köyünden Mehmet Gördesi'nin tarlasında on Temmuz iki bin yirmi bir Cumartesi günü sabah saat dokuz ile öğlen bir saatleri arasında tarla günü yapıldı.